Arkadaşlar. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi bu sizin için ve benim için de zor olacak biliyorum ama yapmak zorundayım arkadaşlar. Zaten yani kreatör olamayacaktım. Yani pes etmem en iyisiydi. Özür dilerim ama bırakmak zorundayım kanalı arkadaşlar. Yani kanalı bırakmazsam olmaz. Çünkü bazı nedenler var ama şu anda söyleyemiyorum. Yani özür dilerim ama kanalı bırakıyorum arkadaşlar. Yani bana verdiğiniz emek için gerçekten çok teşekkürler. Verdiğiniz hediyeler için onları her zaman saklayacağım. Kimseye vermeyeceğim. Her şey için teşekkürler arkadaşlar. Ben artık bırakıyorum kanalı. Gerçekten teşekkürler. Çok tatlıydınız. Hepinizi çok seviyordum. Siz de beni çok seviyordunuz biliyorum ama gerçekten bırakmak zorundayım arkadaşlar. Lütfen beni anlayın. Belki 3 yıl sonra tekrar açabilirim. Ama bilmiyorum. Yani özür dilerim. Gerçekten özür dilerim ama yapmak zorundayım. Kanalı bırakıyorum. Zaten like'larım yükselmiyordu. Gerek de yoktu zaten. Kreatör de olamayacağıma göre bir tekçe sizinle sohbet etmek çok eğlenceliydi. Hatta abonesinin yükselmesi bile çok eğlenceliydi. Sizler çok tatlıydınız. Sizlerle sohbet ediyorduk. Çok eğleniyorduk. PKX'de oynuyorduk. Birbirimize küsüp duruyorduk. Sonra barışıyorduk. Ne kadar güzeldi biliyorum ama özür dilerim, bırakmak zorundayım. Zaten dediğim gibi abone yükselmiyor, like'lar artmıyor. Yani çok gerek yok. Keşke canlı yayın açabilseydim tekçe sizin için. Üzülmemeniz için. Ama yapmak zorundayım. Özür dilerim. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. PKX'deyi de bırakıyorum arkadaşlar. Onu da sileceğim zaten telefondan. Eğer durum artarsa YouTube'da silerim. Silinirse. Özür dilerim arkadaşlar. Bırakmak zorundayım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Keşke bir daha sizi görebilseydim. Görüşürüz. Arkadaşlar gerçekten özür dilerim. Özür dilerim. Ve arkadaşlar tamamen şakaydı. Ben neden sizi bırakıp gideyim ki? Yani bence bayağı üzücü oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şakaydı. Sakin olun. Kanalı falan bıraktığım yok. Arkadaşlar korktuysanız yorumlara bekliyorum. Abone olup like atıp unutmayın. Lütfen abone olun arkadaşlar.